Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd, meleklerden istiğfar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selam, Kur'an-ı Kerim okuyan okutan, seven herkese de salatü selam olsun diyerek kıymetli izleyenlerimiz ve talebelerimiz derslerimize başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim dersimizde bugün bir uygulamaya başlayacağız. Bildiğiniz gibi tasih huruftan maharici hurufu bitirdik. Yani yirmi sekiz harfin tasihini yaptık. Bundan sonra yirmi sekiz harfi on yedi bölgede inceleyeceğiz. Ancak oraya geçmeden bugün talim yapacağız. Talimde Sübhaneke'den başlar. Ee, tabii niye böyle yapıyoruz? Bir deneme yapacağız. Bir başlangıç, bir uygulama. Bakalım harfler tasih yaptık, yerini bulacak mı? Tek tek okuduk ama bir de cümlede, kelimede nasıl olacaklar? Onu göreceğiz. Bir diğer hususta namazda kıraat farzdır. O nedenle namazda okuduğumuz dualar ve kısa sureler var. Tabii ki başka yerlerden ayet-i kerimeler de ezberlenecek ama umumiyetle tabii hafız olmayanlar kısa surelerden okuyorlar. Öyleyse e, madem ki kıraat farzdır, bu halde bu kıraatın düzelmesi lazım. Yani bu ehem hale geldi. Ehemle mühim yani gelince ehem tercih edilir. Çünkü namaz kılıyoruz. Namazda kıraatın e, sahih, geçerli ve tam olması lazım. Arkadaşlarımızla bugün bir çalışma yapacağız. Euzu Besmele, Tekbir Sübhaneke duasını, tatbikatını yapmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak cümlemize yardım eylesin. Siz de ekranın başınızda bulunun, takip edin. E, telefonla da e, tabii şey yaparak katılabilirsiniz. E, arkadaşlarımızla bir e, okuyalım bakalım. Evet Muhammed, başla. Euzu Besmele, Tekbir, Sübhaneke.
Tabi okumaya başlamadan e, şunu hatırlatalım. E, ilk derslerde ben şunları söylemiştim. E, bazı şeyler önemine binaen ve de hatırda az kalacağı için tekrarlayacağız. Tekrarlama, e, hani eskiden söylerler, et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen derler. yüz seksen defa da söylesen tekrar en güzeldir. Mesela nedir bu en önemli şeyler? Ağızdan okuduğumuza göre harfleri e, ağzımızın nerede hareket edip etmeyeceğine dikkat edeceğiz. Ağzımız nerede hareket ediyordur? B harfinde, mim harfinde, fa harfinde, lamme'de başka bir şeysi, e, versiyonu, ötrede, vav harfinde ağız hareket eder. Bir de e, revmde hareket eder, işmamda hareket eder. Onu tecvid dersinde göreceğiz. Revm, işmam ne demektir? E, bunun dışında ağız hareket ediyorsa o talim almamış kabul edilir ehli Kur'an tarafından. Buna dikkat edeceğiz. Harfler içerisinde sıfatlara şöyle bir değindik ama sıfatları gene geniş bir şekilde ele alacağız. Çünkü sıfatlar harfleri okutuyorlar. Ani olan harfler vardır. Zamani olan harfler vardır. Mesela ecid, kadın, beket grubu, bunlar ani okunan harfler. Bunlarda fazla bekleme yok. Bunun dışındakiler zamanla okunur ve zamanı da aşağı yukarı işte bir el miktarını bulur. Gunneler, ikfalar, yani burundan gelen sesler demektir bu. Sükunler, meddi tabi ve e, zamanla okunulan harflerin miktarı beş saniye zaman olarak tutar, fazla değil. Bunlar standarttır. Bunlar bilinmesi gerekiyor. Bunun dışında kalın olan harfler vardır. Hossa, va, boyn, gız harfleri diyoruz. Bunlar içinde daha fazla kalın olanlar vardır. Onu Cezeri okurken orada da göreceğiz. Bunlar sad, vad, da ve za harfleridir. Bunlar çok kuvvetli ve çok kalın olan harflerdir. Burada ağız fazla da açılmaz. Bunun dışındaki harfler münfetihtir. Yani ağız herkesin kendi parmağını böyle iki diş arasına sığacak kadar bir ölçüde olması gerekiyor. Okumadan önce nefes alacağız. Bunlar hemen aklımıza gelen e, ayrıntılar ama teknik ayrıntılar, tecvidi oluşturan teknik ayrıntılar diyoruz. Bunlara e, riayet ederek başlayalım bakalım. Buyurun.
Okumaya başlamadan önce bir de nefes alıyoruz. Diyafram doluyor. Ona göre okuyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Da harfini biraz daha do gibi değil de do, do şeklinde.
Şeytanirracim.
Heh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hi, er-rahim.
Er-Rahim.
Arkadaşlar H harfi müstefillattandır, incedir. Ee, aşağıya uzatıldığı takdirde daha fazla inceliğe dikkat edilmeli. Yani şöyle rahoyim gibi değil. Hoyim. Er-Rahim. Tabi mimde ve nunda e, gunne hiç eksik olmaz. Onu da göstereceğiz. Yani ya'lemun rahim yeterli değildir. Çünkü mimde ve nunda hiç ayrılmayan sıfat-ı lazimedir bunlar. Sıfat-ı lazimeler vardır bunda. O nedenle, o nedenle sıfat-ı lazimeler riayet edilmesi şarttır, farzdır. Bunlar on yedi tanedir. Daha önceki derste görmüştük. Harflerden hiç ayrılmazlar bunlar. Harfler nereye giderse oraya giderler. Bir de sıfat-ı arızeler vardır. on dört tane. Onu ayrıca göreceğiz tabii. Evet. Devam edelim.
Allahu Ekber.
Bir de niye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Ee, hayşum, hayşum yani burun boşluğu. Bu da mahraçtendir. Ee, öylelikle mahraç on yedi oluyor. Hayşumdan gelen hangi seslerdir? Değil mi? İhfa, başka hangisi? Gunne, bir de sükün. Sükünler, ihfalar, gunneler bundan, burundan gelir. Bunun dışında burundan bir ses geliyorsa o okuyuşta problem var demektir. Yanlış bir hatalı okuyuş var demektir. Bunu da pratik olarak ve men ya'mel in kuntum, bunlara dikkatli bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Yani ya e, gunne şeklinde gelir, bila gunnesi de var tabi bunun, ya ihfa şeklinde o kelimeler ya da sükün. Er-Rahim, ya'lemun. Evet, bunlar bir örnek kalıptır. Bunları iyice yerleştirdim mi? Tabii ki daha güzel yol alırız. Devam edelim.
Sübha
Tekbir alıyoruz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Biraz talim olduğu için harfleri fazla yapıyoruz bile bile. E, kıraatta bu kendiliğinden zaten normale dönüşür. Bunda ne kadar ifrat fazla yapsa yok, yaparsak da e, normal kıraata gelince bu kadar ses çıkmayabilir. Çıkmayacak zaten. Ekber diye talim yaparız. Hadi bunu kıraat yap, yani e, altıncı madde o. Oraya sıra geldiğinde e, bu ses bu kadar çıkmaz. Nasıl olur o zaman? Allahu Ekber. Evet. Kıraat budur. Ama şimdi talim yapıyoruz. Biraz ifrat yapacağız. Tekrar alıyoruz tekbiri.
Allahu Ekber.
Allah Lo gibi değil. El tabi Allah da değil tabi. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Bir de buruna hafif gidiyor gibi. Bana öyle geliyor. Onu kontrol etmek için arkadaşlar burnunuzu sıkıyorsunuz. Eğer ki ses geliyorsa yanlış. Bir örnek vereyim. Ek, ek. Bu yanlış. Gene burnumu kapatıyorum. Ek. Bu doğru. Burnumu kapattığım halde ses gelmiyor. Çalışmaları böyle sürdürebilirsiniz. Evet. Bir tek bir daha alıyoruz.
Allahu Ekber.
Evet.
Sübhane
O sin ıslaha benzer bir ses diyorduk ya, safir. Bu sesi vermezsek yani adeta şöyledir, ıslık gibi, şşş gibi bir sestir bu. O ses vermezsek ne olur? Sada dönüşür. Kalınlaşır. O nedenle mümkün olduğu kadar müstefilattandır zaten, incedir sin harfi. İnce okumaya çalışalım.
Süb
Şu, şu değil, su değil. Su olunca sat olur zaten.
Süb
En ufak bir telaffuzda harf başka bir harf dönüşebiliyor arkadaşlar. Talim çok önemlidir. Evet.
Sübha
Şu, şu değil yani ü sesiyle değil. Şu,
Sü
şu, şu. Ha.
Sü Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Oku. Hümme ve dediniz mi sekiz olur. Meve yapacağız. Hümme ve meve. Evet.
Sübhaneke Allahümme Ve bihamdik.
Dik.
Dik.
Evet.
Ve tebâreke esmük.
Ve tebârekesmük.
Ve tebâreke esmük.
Bağra olmadığı gibi bir arada değil tabi. Bu uzatmalar e, ince A ile okunur. Ba, ta, sa şeklinde. Bir, tek, bir tekrar daha okuyalım.
Ve tebâreke esmük.
Kafı biraz daha çıkar.
Kesmük.
Bildiğiniz gibi kaf ve ta hem gizli hem şiddetlidir. İkisinin arasında bir sestir ama şiddetli daha fazla olması gerekiyor bu kafla ta'nın. Evet. Tekrar okuyalım.
Ve tebâreke esmük.
Heh.
Ve teâlâ ceddük.
Duk.
Dük.
Dük diye söylemiyoruz yani. Ü sesiyle. Du.
Dük.
Evet.
Ve celle senâ.
Na, na hep e, ince A ile. İnceltilmiş A var ya onunla.
Ve celle senâuk. Ve lâ
Ve la, ve la.
Ve lâ ilâhe gayruk.
Biraz daha gayna şey yapalım, gösterelim. O, o çok kalın değil bu. Normal bir kalındır. Ee, o sesi göstereceğiz. Gay, gay gibi değil tabi. Gayru, gayruk. Evet.
Ve lâ ilâhe gayruk.
Rok,
Ruk.
rok. Kafta, kafı da çıkar.
Ruk. Gayruk.
Rok.
Ruk.
Tabi bu bir uzatmadır ama aşağıya doğru uzatma değildir. Geliyorsunuz, iniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Devam ediyor yani uzatma. Gayruk olmadığı gibi gayruk da birden de dalmıyoruz tabi. Gayru, gayru, gayruk. Evet.
Gayruk.
Ro.
Gayruk.
Kafta çıkar.
Gayruk.
Heh. Evet. Devam edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Erra, erraci. Dilin ortası, vasat lisan damağa yapışacak. Evet, dilin ortası damağa yapışacak. Erracim.
Er-Racim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kesme, devam etsin. Rah diye. Er-Rahma, Er-Rahma,
Bismillahirrahmanirrahim.
Er-Rahim.
Er-Rahim. Allahu Ekber.
Allah. Hemze biraz daha şiddetli. En şiddetli harflerden birisidir hemze. Allahu Ekber
Allahu Ekber.
derken tabi bu hemze ne A sesiyle olacak ne de E. Beyniye bir sestir. Yüzde elli kalın, yüzde ince, elli ince olacak. Yüzde elli A, yüzde elli E sesi veyahut da başka bir ifadeyle. O nedenle Allah olmadığı gibi Allah da değildir. Bunu Cezeri'de gözü göreceğiz orada metni okurken. Ee, nasıl okuyacağız? A, E, A değil tabi. İkisinin ortasında vasat bir ses. Allahu Ekber. Evet, devam et.
Allahu Ekber.
Buruna gitti hafif, enk gibi. Ekber.
Allahu Ekber.
Evet.
Sub.
Şu incelt. Yani ötre diyesin e, kesinlikle kalın olmaz. Neden? Çünkü harf harekeden üstündür. Kuvvetlidir. Yani ötre geldi diyesin e, sat gibi e, kalınlaşmaz. İnceliğini devam ettirir. Ve onun sesi de şudur. Evet. Pekala. Tek bir daha al bakalım.
Allahu Ekber.
Biraz aradan sonra tekrar devam edeceğiz dersimize.